Arkadaşlar ben o, o çatıda gördüğünüz teyze geldi bize bir laf attı, burayı dağıttı diye. Burayı toplayacağız dedi ama teyzenin aklı yani artık yüz yaşına gelmiş. Ee, orada bir tane şey var, kedi var. O kediyle uğraşacağız bugün ile ve like atıp abone olmayı da unutmayın. En az elli like. Bak öbür videomuza elli like gelmezse o serinin devamı gelmiyor. Gelmiyor.
O kadar uğraştık ya.
Evet.
Yakalandık.
Evet, ayakkabımızın ağzına sıçtık.
Temiz hayır ya.
Evet, çok temiz. <laughs>
Bak ayakkabılarımız çok temiz.
Evet anne, bu arada bu benim ikinci uzun videom ve uzun videoda sen, siz varsınız.
Ağzıma soksaydın hadi.
Bak aç ağzını.
Alıkaldım.
Sen de varsın. Evet. Ali'nin <laughs> ne oluyor? Direkt uyandı. Ali'nin şeyinin üstüne atmış. Şimdi ilk görevimiz gel. Tabii bu işe göre...
İlk görevimiz kasadan para çalmak.
Hayır. Şu suyu kedimize bir kere sıkacağız. İkimiz de.
Tamam. Onda o su mu?
Gel taş kağıt makas. Ha?
O su mu lan?
Sonuna kadar sıkacağız. Ama oğlum, olan kedi olacak ha.
Evet hadi.
Hadi. Ha.
Taş kağıt makas.
Ha.
Taş kağıt makas. Aa, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes, yendim, sen yapacaksın. Dur ben seni çekeyim.
Hayır hayır ben çekiyorum.
Evet ben çekeyim.
Hayır ben.